Birinci cinsellikten tatmin, yaşlandıkça rahatlık arayışı. Yaşlılık dönemi, kadınların cinsel yaşamlarında birçok değişikliğe neden olabilir. Hormon seviyelerindeki değişiklikler, fiziksel yapıdaki dönüşüm ve bedensel değişiklikler cinselliği etkileyebilir. Ancak bu değişiklikler cinsel tatmini ortadan kaldırmaz. Yaşlı kadınlar, gençlik yıllarındaki baskılardan kurtularak cinsellikten daha fazla tatmin olabilirler. Bunun temel nedeni, yaşlandıkça cinselliği sadece fiziksel bir deneyim olarak değil, duygusal ve ruhsal bağların derinleşmesi için bir fırsat olarak görmeleridir. Örneğin, altmış beş yaşındaki bir kadın için cinsel ilişkilerde fiziksel görünüşün önemi azalabilir. Zamanla daha fazla odaklanılan şey, partneriyle duygusal bağ kurmak, tatmin edici bir ilişki sürdürmek ve birbirlerini anlamaktır. Birçok yaşlı kadın, cinsellikten önceki kaygılarını geride bırakıp daha özgür ve rahat bir şekilde deneyimler. Bu rahatlık, kendilerine duydukları güvenin bir yansımasıdır. İkinci, duygusal bağlar ve seks. Cinsellik, bir bağ kurma aracı. Yaşlı kadınlar, cinselliği sadece fiziksel bir ihtiyaç olarak değil, partnerleriyle duygusal bağ kurmanın bir yolu olarak da görürler. Gençlik yıllarındaki cinsellik, genellikle fiziksel çekiciliğe ve dışsal faktörlere odaklanırken, yaşlılık döneminde cinsellik daha çok içsel bağlar, sevgiyi ve güveni pekiştirme aracı haline gelir. Örneğin, yetmiş yaşındaki bir kadın ve partneri, yıllar sonra hala cinsel ilişkilerinde birbirlerine duydukları derin sevgi ve güven sayesinde tatmin olabilirler. Yaşlılık, duygusal yakınlığın, iletişimin ve partnerle birlikte geçirilen zamanın cinsel tatmin üzerindeki etkilerini artırabilir. Bu bağlamda cinsellik ve duygusal bağlar birbirini güçlendiren iki unsur haline gelir. Yaşlandıkça kadınlar daha az fiziksel uyaran arar ve daha çok duygusal tatmin arayışına girerler. Üçüncü, vücut değişiklikleri, cinsellikte yeni yöntemler keşfetmek. Yaşla birlikte vücutta birçok değişiklik olur. Hormonal değişiklikler, vajinal kuruluk, cinsel isteksizlik gibi fiziksel sorunlar cinsel yaşamı etkileyebilir. Ancak bu değişiklikler cinselliğin son bulacağı anlamına gelmez. Aksine yaşlı kadınlar bu değişimlere uyum sağlayarak cinsel yaşamlarını yeniden şekillendirebilirler. Birçok yaşlı kadın hormonal değişikliklere bağlı olarak vajinal kuruluk yaşayabilir. Ancak bu durum cinsel tatmini engellemekten çok, cinsel yaşamın yön değiştirmesine neden olabilir. Örneğin, bir kadın kayganlaştırıcılar kullanarak ya da seksüel terapilerle daha rahat bir deneyim yaşayabilir. Menopoz sonrası dönemlerde bazı kadınlar cinsellikten daha az keyif aldığını düşünebilir. Ancak bu, cinselliğin tamamen son bulması anlamına gelmez. Aksine, doğru tedavi ve yöntemlerle yaşlı kadınlar hala doyurucu bir seksüel yaşam sürdürebilirler. Dördüncü cinsellik ve kendilik değeri. Yaşla birlikte kendine güven, Yaşlandıkça birçok kadın fiziksel görünüme dair endişelerini bir kenara bırakır. Toplumun güzellik ve çekicilik anlayışları. Yaşlılık. Şu anlık on saniyeliğine videoyu bölüyorum. Bu videonun öne çıkması için aşağıdaki beğeni butonundan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yaptıysanız videoya devam edelim. Döneminde artık kadınları eskisi kadar baskı altına almaz. Bu, yaşlı kadınlar için özgüvenlerini artırıcı bir etki yaratır ve cinsellik konusunda daha rahat olmalarını sağlar. Bir kadın altmış yaşına geldiğinde, gençliğinde sahip olduğu fiziksel çekicilik kaybolmuş olsa da, içsel değerini ve seksüel çekiciliğini daha iyi fark etmeye başlar. Kendisini yaşına ve fiziksel özelliklerine rağmen seksi ve değerli hissedebilir. Bu özgüven cinsel yaşamına da yansır. Kendine güvenen bir kadın, partneriyle daha rahat ve açık bir şekilde cinselliği keşfeder. Beşinci seksüel iletişim, yaşlı kadınlar daha açık ve dürüst. Yaşlı kadınlar, seksüel yaşamlarında daha açık ve dürüst olmaya eğilimlidirler. Gençlik yıllarında, özellikle cinsel kimlik ve isteklerini dile getirme konusunda bazen çekingenlikler yaşanabilir. Ancak yaşlandıkça, kadınlar partnerleriyle daha açık bir şekilde cinsel ihtiyaç ve arzularını ifade edebilirler. Örneğin, altmış beş yaşındaki bir kadın, partnerine hangi tarz dokunuşlardan hoşlandığını açıkça söyleyebilir. Bu, cinsel yaşamlarını zenginleştirir ve her iki tarafın da daha tatmin olmasına olanak tanır. Cinsellikte daha fazla iletişim, daha sağlıklı ve tatmin edici ilişkiler kurmalarını sağlar. Altıncı Cinsellik ve yalnızlık, seks ve ihtiyaçlar. Yaşlı kadınlar için yalnızlık, cinsel yaşamlarını etkileyebilecek önemli bir faktördür. Birçok kadın, yaşlandıkça eşlerini kaybedebilir, boşanabilir veya partner bulma konusunda zorlanabilir. Bu durum, bazı kadınların cinsel isteklerini baskılamalarına neden olabilir. Ancak yalnızlık, aynı zamanda bir kadının cinsellik ve duygusal yakınlık arayışına da yol açabilir. Bir kadın partner kaybı sonrası yalnız kaldığında bir süre cinsellikten uzaklaşabilir. Ancak zamanla seks ve duygusal yakınlık arayışı yeniden başlayabilir. Bu süreç bazen yalnızlıkla başa çıkmanın bir yolu olabilir. Örneğin, yetmiş yaşındaki dul bir kadın bir süre sonra yalnızlık hissini aşmak için yeni bir partnerle ilişki arayışına girebilir. Yedinci Seksolojik terapi ve eğitim, profesyonel yardım ve çözümler. Yaşlı kadınlar, cinsel yaşamlarındaki olası sorunlar için profesyonel yardım almayı tercih edebilirler. Seks terapisi veya cinsel danışmanlık, yaşlı kadınların cinsel sağlıklarını iyileştirmelerine yardımcı olabilir. Örneğin, menopoz sonrası cinsel isteksizlik yaşayan bir kadın, seks terapistiyle çalışarak cinsel yaşamındaki tatmini artırabilir. Cinsel terapiler, kadınların sağlıklı ve tatmin edici bir seksüel yaşam sürdürmelerine yardımcı olabilir. sekizinci Hormon değişimleri ve cinsellik. Cinselliği yeniden keşfetmek. Menopoz, kadınların cinsellikteki değişiklikleri deneyimlemeye başladığı bir dönüm noktasıdır. Hormon seviyelerindeki değişiklikler cinsel istekleri etkileyebilir. Ancak hormon tedavileri veya doğal yöntemler bu değişiklikleri dengeleyebilir. Yaşlılık döneminde kadınlar, menopoza girdikten sonra cinsel yaşamlarını yeniden keşfetme fırsatına sahip olabilirler. Bazı kadınlar, menopoz sonrası dönemde cinsel istek kaybı yaşayabilirler. Ancak bu, cinselliğin sona erdiği anlamına gelmez. Hormon tedavileri, kayganlaştırıcılar veya diğer yardımcı ürünler, kadınların cinsel yaşamlarında tatmin edici deneyimler yaşamalarına yardımcı olabilir. dokuzuncu Yeni başlangıçlar. Yaşlılıkta yeni cinsel deneyimler. Yaşlılık, bir kadının cinsel yaşamının son bulduğu bir dönem değildir. Dul kalmış veya boşanmış birçok kadın, bu dönemde yeni partnerlerle cinsel deneyimler yaşayabilir. Yeni bir ilişki, cinsel yaşamı yeniden canlandırabilir. altmış yaşında boşanmış bir kadın, yıllar sonra yeni bir partnerle tanışıp, cinsel yaşamını yeniden keşfetmeye başlayabilir. Yaşlılıkta cinsellik yeni bir anlam kazanabilir ve kadınlar, taze ilişkilerde kendilerini yeniden keşfederken cinsel tatmin arayışına girebilirler. on. Fiziksel uyum ve seks. Yaşla birlikte daha rahat ve keyifli cinsellik. Yaşlandıkça kadınlar cinsel deneyimlerine daha az aceleyle yaklaşırlar. Fiziksel uyum daha fazla öne çıkabilir. Bu, her iki tarafın da cinsel deneyimlerini daha rahat ve sakin bir şekilde yaşamasına olanak tanır. Yaşlı kadınlar, daha önce keşfetmedikleri farklı zevkleri ve rahatlatıcı yöntemleri deneyebilirler. Örneğin masajlar, uzun süreli öpüşmeler ve ön sevişme, yaşlılıkta cinsel uyumun artmasına yardımcı olabilir. on birinci. Cinsel kimlik ve yaşlanma. Yeniden tanımlanmış bir kimlik. Yaşlılık, kadınların cinsel kimliklerini yeniden tanımlamalarına olanak tanır. Toplumun gençlik kültüründen bağımsız olarak yaşlı kadınlar cinsel kimliklerini özgürce keşfetmeye başlarlar. Yaşlandıkça kadınlar daha az dışsal baskı altında olurlar ve cinsel kimliklerini toplumun dayattığı normlara karşı daha rahat bir şekilde yaşayabilirler. on ikinci. Cinsellik ve mutluluk. Yaşlılıkta cinsellik, genel yaşam kalitesini artırır. Cinsellik, yaşlılık döneminde mutluluğun ve genel yaşam kalitesinin önemli bir parçası olabilir. Düzenli seks, hem fiziksel hem de psikolojik sağlığı iyileştirebilir. Cinsellik, kalp sağlığını destekleyebilir, stresle başa çıkmada yardımcı olabilir ve genel ruh halini iyileştirebilir. Yaşlı kadınlar için cinsel tatmin, yaşam kalitesini artıran bir unsurdur. on üçüncü Yaşlılıkta seks ve sağlık, cinsellik ve fiziksel sağlık.
Yaşlılıkta cinsellik yalnızca ruhsal değil, aynı zamanda fiziksel sağlığı da olumlu yönde etkileyebilir. Düzenli seks, endorfin salgılar. Bu da kadınların daha mutlu ve sağlıklı hissetmelerine neden olur. Cinsellik, yaşlı kadınlar için hem beden hem de zihin sağlığını destekleyen önemli bir faktör olabilir. Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz on beş saniyenizi ayırıp yorumlara video hakkında yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Tek tek yorumları okuyup kalp bırakacağım. Hadi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Sonuç, yaşlılıkta cinsellik sadece bir geçiş dönemi değil. Yaşlılık, kadınların cinsel yaşamlarının sona erdiği bir dönem değil. Aksine daha zengin, daha anlamlı ve daha derinlemesine keşfedilebilecek bir süreçtir. Yaşlı kadınlar, fiziksel değişimlere rağmen kendilerini tanıyarak, partnerleriyle daha güçlü bağlar kurarak ve toplumsal baskılardan bağımsız bir şekilde cinsel yaşamlarını sürdürebilirler. Cinsellik, yaşlılıkta yalnızca bir bedensel deneyim değil, duygusal bağları güçlendiren, kimlik ve özgüven kazandıran, sağlığı iyileştiren ve genel yaşam kalitesini artıran bir süreçtir. Yaşlı kadınların cinsel yaşamı, tabuların ötesinde, bireysel tatminin ve mutluluğun önemli bir parçasıdır.